Türk Tabipleri Birliği İstanbul Tabip Odası üyesi bir grup doktor 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bırakmak için Taksim Meydanı'nda bir araya geldi. Çelenk töreninden sonra basın açıklaması yapacaklarını belirten doktorlar, demir bariyerlerle kapatılan anıt alanına girmek isterken polis tarafından durduruldu. Meydanda basın açıklaması yapılmasının yasak olduğunu gerekçe göstererek doktorları anıta sokmayan polis, sadece çelenk koymak isteyenlerin içeri girebileceğini söyledi. Bu sırada içeri girmek isteyen doktorlarla polis arasında kısa süreli arbede yaşandı. Arbede sırasında 89 yaşındaki operatör doktor Erdinç Köksal yere düştü. Polisle bir süre tartışan doktorlar protesto amacıyla çelenkleri demir bariyerlerin önüne bıraktı. İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu şunları söyledi. Bugün burada 14 Mart'ın 102. yıl dönümünde her yıl yaptığımız gibi taleplerimizi içeren 14 Mart'ın anlamını bildiren bir açıklama yapmak ve çelenk koymak için 3-5 kişilik sembolik bir heyette buraya geldik. Bize çelenk koymamızda bir sakınca yok ancak konuşamazsınız denildi. Biz konuşamadığımız bir yerde böyle bir tasarrufta bulunamayız. Bu yüzden engellemelerle karşılaştığımız polis barikatı önüne çelenklerimizi bırakıyoruz. Tüm meslektaşlarımın 14 Mart Tıp Bayramı kutlu olsun dedi.